Selamlar sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir e, güzel bir mercimek çorbası yapacağım. Hemen tarifimize başlayalım. Malzemelerimizi tanıtalım. Burada bir adet patatesimiz var. Yarım e, soğanımız var. Bir adet havucumuz var. iki buçuk su bardağı da mercimeğimiz var. Yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Yapım aşamalarına başlayalım. Patatesimizi dörde beşe böleceğiz. Patateslerimizi beş altıya böldük arkadaşlar. Bunu şimdi tenceremize alacağız. Şimdi soğanımızı aynı şekilde onu da dört beş parçaya böleceğim. Onu da böldüm. Şimdi havucumuz da aynı şekilde. Hepsini malzemelerimizin böldük. Tenceremizi ocağımıza aldık. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağımızı, tereyağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha da güzel olur. Yağımızı koyduk. Soğanlarımızı kavuruyoruz önce. Bu malzemelerimizi kavuracağız. Önce soğanımız biraz sotelensin. Şimdi havuçla patatesimizi atarız arkadaşlar. Biraz da onu yağda kavuracağız. Mercimeğimizi de atıyoruz içine. Bunu da biraz kavuracağız. Karıştıralım şöyle güzelce, hepsi malzemelerin birbirine karışsın. Bugün hava yağmurlu arkadaşlar, serin. Tam da mercimek çorbası günü gerçekten. Biz de dedik sıcak sıcak bugün mercimek çorbası yapayım dedim. Balık yapmıştım. Balığın yanında da güzel gider. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de fikir olsun. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Çok güzel bir çorba oluyor arkadaşlar. Çorbamızın suyunu veriyoruz. Sıcak su ısıttım arkadaşlar. Onu verdim. İyice yumuşasınlar. Ondan sonra süzgeçten geçireceğim. Güzelce blenderdan da çekebilirsiniz ama ben blenderda sevmiyorum arkadaşlar. Süzgeçten geçirdiğimiz zaman daha lezzeti başka oluyor. Şimdi ağzını kapatalım ve pişmeye bırakalım. Çorbamız pişti arkadaşlar. Bütün e, sebzeleri içindeki yumuşadı. Eridi. Şimdi süzgeçten geçireceğim. Kıvamını ona göre, ona göre ayarlayacağım. Ben un kullanmadım arkadaşlar. Patates koyduğum için patates kıvamını bağlıyor. Siz isterseniz iki kaşık un koyup yapabilirsiniz. Ben un kullanmıyorum çorbalarda.
Şimdi çorbamızı süzgecimizden süzeceğiz arkadaşlar. Kaşıkla şöyle kaşığın yardımıyla süzgecimizden geçireceğiz. Aparatım var arkadaşlar, patates haşlamasını ezmek için. Onunla şöyle bastıra bastıra süzgeçten geçiriyorum. Daha çabuk geçiyor. Mercimek çorbasını hepimiz çok seviyoruz arkadaşlar. Gerçekten de her sofrada bulunuyor mutlaka. Arkadaşlar, videolarımı izliyorsanız eğer beğenme butonuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde kanalım büyüyecek ve bir yerlere gelecek. Hepinizden Allah razı olsun. İstediğiniz börek, bohça, çorba, yemek, her ne varsa e, yorumlar kısmına yazarsanız size dönüşüm olacaktır. Eğer böyle zor gelirse arkadaşlar, dediğim gibi mikserle, blenderla yapabilirsiniz. Ben blenderla sevmediğim için böyle tercih ediyorum. Çorbamızı süzdüm arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Yani kıvamı olmaz demeyin. Bir tane patates koyduğumuz zaman kıvamı gayet güzel bağlanıyor. Şimdi içine zerdeçal atacağım arkadaşlar. Bir çay kaşığı zerdeçal atacağım. Zerdeçal güzel oluyor. Hem faydalı bir baharat arkadaşlar. Siz isterseniz e, pul biber, karabiber zevkinize göre istediğinizden atabilirsiniz. Tuzunu da veriyorum. Tatlı kaşığı da tuz koyuyorum. Bir tık kaynasın. Çorbamızı içmeye hazır arkadaşlar. Bakın. Kıvamı gayet güzel oldu. Hiç una gerek yok. Çorbamız pişti arkadaşlar. Kıvamı da çok güzel olmuş. Şimdi tabağımıza alıp servis edeceğiz. Çok lezzetli bir çorba olmuş. Tadına da baktım arkadaşlar. Çorbamızı servis tabağımıza aldık arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Lezzetli bir çorba olmuş. Tadına da baktım. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açarsanız anında yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.